Sinpaş yapı tasarruf sandığının katkılarıyla hazırlanan biri bir gün başlıyor. Selamun aleyküm. Hakk'a gönül verenler ve yarın Hakk'ın divanında nasıl muamele göreceğini bilenler nasıl bilebiliriz ki? Sanki gönül verdik de bilmek kaldı. Gönül vermek de zorların zoru iş. Bilmek de zorların zoru iş. İşin gönül verme bahsi bugünkü biri bir günün mevzu değil. Ama huzuru hakta nasıl muamele göreceğimizi bilme bahsi bak ona dair bir şeyler söyleyebiliriz. İnsan elbette ki Allah'ın huzuruna çıkınca nasıl muamele göreceğini bilemez. Ama bilenler derler ki tahmin edebilir. Bu ne demek? sen bugün Allah'ın yarattıklarına nasıl muamele ediyorsan umulur ki Allah da mahşer gününde sana öylece muamele edecek. Yani bugün sen hakkın yarattıklarına cömertsen o gün de Allah sana cömert olacak. Bugün sen insanların kusurunu, kabahatini, şusunu, busunu örtüyorsan umulur ki o gün de Allah senin hiç kimsenin bilmesini istemediğin hata ve kusurlarını öylece örtü verecek. Yani bugün sen insanları bağışlıyor, affediyor, affetmeyebilecekken affedebiliyorsan o gün de umulur ki Allah seni affedecek. Sadece insanlar değil. Buyurmuş ki Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam: "Men la yerham la yurham." Merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Buna sadece çoluğumuz, çocuğumuz, iş arkadaşımız, dostlarımız, tanıdıklarımız, anne babamız değil. Yaratılmış her şey dahil. Bastığın toprağa bile zulmetme diyor. Kapının önündeki kediye bile ikram et diyor. Kuşlar aklında olsun diyor soğuk kış günlerinde. Bir ağacın bile yaprağını gereksiz yere koparma diyor ben bir Allah dostundan işitmiştim. Bir gün baktı ve dedi ki insan bu ağaçların zikrini duysaydı kalbi dayanamaz patlardı. Öyle bir heybetle zikredermiş onlar. Şimdi rüzgar uğul diyor Vuv! o yapraklar sallanıyor. Allah'ım Allah'ım o an ağaçlar zikrediyor. diyor. lehu ma fissemâvâti ve ma fil ardı. Yerlerde ve göklerde ne varsa hepsi birden Allah'a tesbih ederler. Bu sohbeti duyduktan sonra bu kardeşiniz bir aya yakın zaman ağaçların yanından hürmetle ve edeple geçti. Merhaba abi, özür dilerim rahatsız ediyorum. Gölgenizden geçiyorum filan der gibi. Bak bu ağaç da dahil. Sen hakkın yarattıklarına nasıl muamele ediyorsan hak da sana öylece muamele edecek. Bu cümleyi şöyle de okuyabilirsiniz. Yarın Allah'ın sana nasıl muamele etmesini istiyorsan bugün Allah'ın yarattıklarına sen öylece muamele et. Birisinin hatasını, kusurunu gördün. Duydun mu Ahmet de geçen gün ne yapmış? Deme la. Gerek yok. Sus. Görme. Başını çevir. Allah da seninkini görmeyecek ve göstermeyecek. Arz edebiliyor mu? İbni Asfur diye bir zattan bahsederler. Günahkar bir adam. Şaribül leyli ve nehar. Ayık gezmez. Milletin elinden illallah dediği tipler vardır. Ya. öyle bir adamcağız. Bir gün emri hak vaki olmuş. Son nefesini vermiş. Kaldırmışlar, defnetmişler falan. Yakın komşularından birisi de böyle iyi hal ehli bir zat-ı şerifmiş. Ya huyu huy değildi. Ahlak ahlak değildi ama bir komşuluk hakkımız var. Gideyim bir Fatiha okuyayım diye kabrine varmış. Bir baksa ki oho adam keyif ediyor. Cennet bahçelerinden bir bahçe kabri. Nasıl görmüş? Nasıl boşver. Nasılı boşverin? Gören görür. Allah basirdir, görendir. Göz basir esmanın tecelligahıdır. Görür. Bir birim görür. İki olursa duvarın ötesini görür. Kabrin altını görür. Mülhimmenin ilk vasıflarından biridir derler. Hani nefsi emmare, nefsi levame, nefsi mülhime var ya bir insan mülhim olursa kabir ehliyle konuşurmuş geçerken. Selamun aleyküm, nasılsınız, ne var ne? Onları da anlatırmış, dinlemiş falan. Nasıl? Nasılını bilmem. Nasılı bizi ilgilendirmiyor. Böyle bir şey var. Adam gelmiş bakmış. Günahkar komşu cennet bahçelerinden bir bahçede. Nasıl oldu demiş komşu bu. Taçıpla böyle hayret ederek. Adam demiş ki vefatıma yakındı. Çarşıda dolaşırken Çocuklar baktım ki ellerine bir kuş almışlar. O kuşa eziyet ediyorlar. Gönlüm el vermedi. Gittim dedim ki çocuklar o kuşu bana satar mısınız? Vereceğim parayla şeker alın, boncuk alın, oyuncak alın. Ne alıyorsanız o kuşu bana satın. Zaten eziyet ettikleri bir kuş sattılar. Kuşu aldım. Azad ettim. Öldüğümde bana denildi ki sen bizim rızamız için bir kuşu eziyetten kurtarıp azat ettin. Biz de bugün seni cehennem ateşinden azat ediyoruz. Böyledir. Olur mu? Olmaz demeyin. Rahman olan o, Rahim olan o, kün fekun o, la yüsel olan o, o dilerse olmazlar. Böylece oluver. İmam-ı Gazali Hazretleri dünyadan göçtüğü vakit demişler ki ya imam Cenab-ı Hak sana ne muamele etti? Rüyada cevap vermiş Hazretim. Diyor ki, bütün ibadetim, taatim, hayırım, hasenatım, yetiştirdiğim talebe, yazdığım kitap, okuduğum ilim, baktım ki hiç verdi. Bana dediler ki, hani bir gün yazı yazarken kamışı hokkaya daldırdın, bir sinek geldi kondu ve sen bekledin. O sineğin kanadı mürekkep olsa uçamayacak, ölecek. Bekledin ki o uçsun diye. O sineğe ettiğin merhamet sebebiyle bugün biz de sana merhamet ediyoruz. Koca İmam Gazali. Olmuş mu olmamış mı? Ya bırakın bu işleri. Akıl acabasında, niyesinde, nasılında dolaşır. Bu değil derdimiz. İş o ki kalp şurada dolaşsın. Ulan demek ki Allah'ın razı olduğu şeylerin arasında küçük diye bir şey yokmuş küçücük dediğimiz bir hadisenin hatırına Allah bizi büyük nimetlere gark edebilirmiş. Günahın da küçüğü olmaz, sevabın da küçüğü olmaz. Küçücük sevap dersin, yapmaktan vazgeçersin. Halbuki yapsan ahiretin abadı olacak. Küçük günah ne olacak dersin, yapı verirsin, geçmiş olsun. Hem küçük ne büyük ne. İmam Ali Keramallahu Veç buyurmuş ki, küçük günah büyük günah yoktur. Kolaylıkla işlemeye başladığın günah artık senin büyük günahın olmuştur. Allah muhafaza. Çok uzattık sözü. Adamın biri bir gün yine adeti olduğu üzere bir güzel demlenmiş. Akşama doğru evin yolunu tutmuş. Evi de zor bulmuş. Daha acayip bir şeydir. Nezen Tevfik merhum bir gün mahalleye gelmiş. Sarhoş. Çocuklara demiş ki ''Çocuklar, Nezen Tevfik'in evi neresi?'' Ya ''Amca, iyi de Nezen Tevfik sensin.'' demişler. Evladım onu biliyorum. Evi neresi demiş. Bak onu bilemedim. Adam gelmiş. Evi de bulmuş. Kapıdan içeri girmiş. Karısı bakın ya bey demiş. Yeter illallah artık. Şu zıkkımdan bir vazgeçmedin gitti be. Ne olur bırakıversen. Hanım demiş nasip bakalım ne alacak. Böyle bir adam. Ayık gezmez. Ona buna da sıkıntı eder. Ne bileyim milletin de elinden illallah dediği tipler vardır ya. Öyle bir tip. Hani ya ölse de kurtulsak. Denmez böyle de. Ölse de kurtulsak. Dedirtecek kadar köy ahalisinin de illallah ettiği bir adam. Bir gün adamcağız dünyadan göçmüş. Karısı ağlamış, dövünmüş, başında feryat, figan, yapacak bir şey yok. Gitmiş imam Efendi'nin evine, demiş ki böyle böyle bizim adam vefat etti filan. Onun cenazesi şey, bacım demiş. Şimdi sağlığında camiye uğradığı yoktu. Köy halkı illallah ediyor elinde. Ben bu adamın cenazesini kıldırmam. İşte bir imam böyle bir şey deme hakkı yoktur da. Bizim imamlarımız da böyle bir şey demez de. Hikaye bu ya. Bu imam kıldırmam demiş. Kadın mahzun olmuş. Cenazesini kendisi almış. Güzel yıkamış. Kefenlemiş. Almış götürmüş. Köyün mezarlığına gömecek. Muhtarla köylüler dikilmiş. Hayırdır demiş. Böyle böyle. Ya başın sağ olsun. Allah rahmet etsin de. Dirliğinde biz çektik. Göçtü bari. Ölülerimiz onun elinden çekmesin. Götür başka bir yere göm bacım. Kadıncağız mahzun olmuş. Hay hay demiş. Zaten bir deri bir kemik haline gelmiş kocasını sırtlanmış. Almış götürmüş bir yerde defne edecek. Köyün yakında yüksekçe bir tepe oraya çıkarmış. Kendisi bir, bir yeri kazmaya çalışıyor filan. Bir çoban gelmiş. Selamun aleyküm demiş bacım hayır olsun. Aleyküm selam kardeş demiş. Bizim efendi sizlere ömür göçtü. Dur dur demiş ben sana yardım edeyim. Niye demiş köydeşe Ya durun böyleyken böyle demiş ilgilenmediler. Dur demiş ben sana yardım edeyim gel. Kazmışlar beraber. Adamcağızı güzelce defnetmişler. Çoban imam olmuş. Kadın cemaat. Bir güzel cenaze namazını kılmışlar. Ondan sonra çoban kendi elleriyle onu kabreye yatırmış. Üstünü örtmüşler. Fatihalarını okumuş. Kadın Allah razı olsun beyim deyip dönmüş evinin yolunu tutmuş. Ertesi sabah imam uyanmış ama içinde bir sıkıntı. Gece gördüğü rüyanın etkisinde o sıra kapı çalmış. Tak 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 falan. Koşmuş açmış. Muhtar. Hayrola muhtar. Ya hocam ben bir rüya gördüm demiş. Hayır olsun inşallah. Bu bizim sarhoş yok mu? E rüyamda böyle cennette güzel nimetlerin içinde falan böyle rahat bir haldeydi. Bize de biraz sistem tur dur demiş. Ya. Aynı rüyayı ben de gördüm. Ben şimdi bu neyin nesidir diye düşünürken sen geliyorsun. O sıra köylülerden biri gelmiş. Hocam demiş yanlış mı yaptık acaba bir rüya gördüm. O sıra köyün delisi demedim mi size demedim mi demedim mi diye teneke çalarak yanlarından geçme. Bir ürkmüşler. Birkaç kişiden bunu duyunca bunda bir iş var demişler. Adam günahkar. Allah'ın emrettiklerini yapmaz. nehettiklerini de rahatça yapar. E, bu adam cennette bu kadar kişi rüya... bunda bir iş var. Gitmişler kadına. Kapıyı çalmışlar. Kadıncağız açmış demiş Buyurun hakkını helal etmemişler. Biz dün sana böyle böyle dedik ama anlıyoruz ki hata etmişiz. Böyle bir rüya gördük. Bütün köy halkı neredeyse bu rüyayı gördü. Sen ne yaptın bacım? Ne ettin de? Bu adam böyle bir vallahi demiş. Hocam ben hani bilmem siz olmaz deyince götürdüm bir yerde gömeceğim. Birisi geldi demiş. Çobanmış. Yardım etti. Cenaze namazını kıldı. Göm turlandı. Bu çobanda bir şey var demiş bir gidelim şunu bulalım. Kadınlar özürler dileyip, helallik alıp tarif edilen yere varmışlar. Kabrin başında birer Fatiha okurken mahcubiyetle çoban oralarda koyunların çanları geliyor zaten sesi. Dönmüşler. Selamun Aleyküm. Aleyküm Selam demiş. Ya dün böyle böyle bir şey olmuş. Bir cenaze. E, evet demiş. Defnettik. Durum böyleyken böyle. Biz bir rüya gördük. Bu adam cennette. Böyle böyle bir adamdı. Biz hata ettiğimizi anladık ama Kardeşim sen erenlerden misin? Erenlere gönül verenlerden misin? Erenlere gönül verenleri sevenlerden misin? Sevenlere laf ettirmeyenlerden misin? Kimsin sen? Anlaşılan bu iş senin yüzü suyu hürmetine halloldu. Adam yok beyim demiş. Estağfurullah ben garip bir çobanım. Namazını kıldık. Gömdük. Hadi başında durdun bir dua ettin. Ne dua ettin? Dedim ki Ya Rabbi Ben bir garip çobanım. Bu dağlarda koyunlarımı otlatırken kim gelip bana senin selamını verse onu senin misafirin kabul eder. Ona süt sağarım. Su ikram ederim. Bohçamı açar yiyecek ikram ederim. Şimdi ben sana bir misafir gönderiyorum ya Rabbi. Onu da sen ağırla. Öyle deyince haa Mevzu şimdi anlaşıldı. Şimdi belli oldu. Ah be cancağız. Arz edebildin mi programın başında? Sen onun yarattıklarına nasılsan o da sana öyle olacak, öyle muamele edecek değişimi. İşte öyle olmak lazım ki, öyle bir hayat yaşamak lazım ki affederek, merhamet ederek, cömert olarak, ayıpları örterek, ikram ederek, yetimin başını okşayarak öyle bir hayat yaşamak lazım ki yevm din gününde Cenab-ı Mevla versin ki o merhamet ederdi, ben ona merhamet ettim. O gördüğü ayıpları örterdi, ben onun ayıplarını örttüm. O fukaraya ihsanda bulunurdu, bugün fakir odur, ben ona ihsanda bulundum. O kendinden istendiğinde reddetmezdi. Ben bugün o ne istiyorsa onu verdim. Son bir söz olsun. Kulaklara küpe. Değil, gönüllere küpe. Son bir söz olsun. Demiş ki, kork o mahkemeden ki hakimin kendisi şahittir. Şahitsiz dava kazan olmaz. Gideceksin ben haklıyım diyeceksin. Hakim bey ben haklıyım. Şahidim var mı diyecekler. Ama Yemittin din günü öyle bir mahkeme ki hakim de Allah, şahit de Allah. Ya o zaman öyle yaşamak lazım. Eyvallah. Sinpaş Yapı Tasarruf Sandığı'nın katkılarıyla hazırlanan biri bir gün sona erdi.